Sayın Başbuğ'un tutuklanmasıyla birlikte o tutukluluğun gerçekleştiği günden beri bir kafa karışıklığı yaşanıyor. Daha doğrusu bir tartışma yaşanıyor. Malum internet andıcı soruşturmasının taraflarından birisi de AK Parti. Parti olarak Sayın Başbuğ'un Yüce Divan'da mı yoksa özel mahkemelerde mi yargılanması gerektiği konusunda ne düşünüyorsunuz?
Ahmet Bey, şu anda sizin bana soru sormanız bir gazetecilik görevidir. Yazı yazmak bir gazetecilik görevidir. Haber toplamak bir gazetecilik görevidir. Kameraman arkadaşlarımın yaptığı çekimler, efendime söyleyeyim musahihlik, editörlük, bunlar hepsi gazetecilik görevidir. Ama siz bunun dışında gidip de sokakta adi bir suç işlerseniz ve yargı sizin yakanıza yapışırsa, ya ben gazeteciyim benden ne istiyorsunuz diyemezsiniz. Andıç hazırlamak, meşru hükümete karşı ülkenin size verdiği kaynaklarla, paralarla 42 adet internet efendim sitesi oluşturup burada kirli propaganda yapmak, burada kara propaganda yapmak ve yaptırmak. Sonra Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı bunları delil kabul ederek AK Parti'ye karşı kapatma davası açacak. Bütün siz bunları, bu olup bitenleri efendim kendi görevi esnasında yaptığı bir suç, mesleğiyle ilgili bir suç olarak değerlendireceksiniz. Bu nerede yazar arkadaşlar Allah aşkına? Darbeye teşebbüs etmek, darbeye zemin hazırlamak, demokratik usullerle seçilmiş, halkın iradesiyle seçilmiş meşru hükümeti iskat ve ilga eski tabirle ortadan kaldırmaya yönelik bir gayret içerisinde bulunmak. Bunun neresi bir askeri suç, neresi meslekle ilgili suç? Ha, mesleğinizle ilgili bir suç olursa Yüce Divan'a gidersiniz, bu doğrudur. Ama bu bir askeri suç değil arkadaşlar. Asker kendi görevlerini yaparken, diyelim ki siz ordu komutanısınız. Verdiğiniz yanlış bir karardan dolayı siz memleketin felakete gitmesine yol açtınız. Sizi bundan dolayı Yüce Divan'da yargılarlar. Veya Genelkurmay Başkanı olarak. Ama diğer türlü suçlarla ilgili olarak siz diğer gider sivil mahkemelerde yargılanırsınız. Doğru olan budur. Ben bir hukukçu değilim ama okuduklarımdan anladığım budur. O günden beri de bu mesele üzerinde kafa yoruyorum arkadaşlar. Ve bu konuyla ilgili hazırlanan dosyalara o hakimler ve savcılar sizden benden çok daha vakıftır. Yani tutuklu olarak mı devam edecek? Tutuksuz olarak mı devam edecek? Efendim Yüce Divan'da mı yargılanacak? Özel yetkili mahkemelerde mi yargılanacak? Bu dosyanın bütün detaylarına vakıf olan, bunu bilen insanlar bence çok daha rahat karar verebilir. Ama Türkiye'de maalesef bu konular gündeme geldiği zaman takım tutar gibi mesela yaklaştığımız zaman da biz işin içinden çıkamıyoruz.
İster Genelkurmay Başkanı, ister Başbakan, ister herhangi bir vatandaş. Herkesin arkadaşlar adil yargılanma hakkı vardır. Teröristler dahil adil yargılanma hakkı var. Terörist denince her türlü teröristi kastediyorum. PKK teröristi bile olsa herkesin adil yargılanma hakkı var. Bu hukukun şaşmaz prensibidir. Adalet mekanizmasını hızlandıralım. Yargı hızlı çalışsın. Geciken adalet adalet değil. Bunlar hepsi tamam. Nitekim dün Sayın Bakan'ın yaptığı açıklamaya göre hukuk davalarının hepsini bir yıl içerisinde bitireceğiz diyor. Yargıtay'da mesele bir hayli hızlanmıştır. Bu sevindirici bir haberdir. Şu anda Türkiye'de arkadaşlar tutukluların mahkumlarla oranına baktığınız zaman tutuklu oranı %28'e düşmüştür. Neredeyse %50, %50 idi. Bu iyiye doğru bir gidişi ifade ediyor. Alınacak ekstra tedbirlerle birlikte bir taraftan yargının hızlandırılması, bir taraftan yargı mensupları üzerindeki iş yükünün azaltılması, bir taraftan iş ve bu özellikle işleyişteki problemlerin, sıkıntıların ortadan kaldırılmasıyla birlikte, istinaf mahkemelerinin tam olarak devreye girmesiyle birlikte ve şu anda üzerinde Adalet Bakanlığı'nda çalışılan bir paket daha var. Bu paketin de özellikle şekillenmesiyle birlikte ben bu işlerin çok daha sağlıklı bir yola gireceğine inanıyorum. Ama benim şahsıma sorarsanız ben Sayın Başbuğ'un Yüce Divan'da değil, şu anda yargılandığı yerde yargılanması gerektiğini düşünüyorum.